Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. İlk olarak dostlar önemli bir gelişmeyle başlayalım. Son dakika haberi olarak servis ediliyor. Kırgızistan Tacikistan sınırında çatışma çıktı. Kırgızistan'la Tacikistan sınır muhafızları arasında çatışma çıktı. Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'ndan servis ediliyor. Birazdan Kırgızistan ve Tacikistan medyasından da haberin detaylarına bakacağız. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Hizmetleri Basın Merkezi açıklamalarda bulunuyor. Tacikistan sınırındaki Tort Koço ve Çırdobo yerleşim birimlerinde iki ülke askerleri arasında çatışmanın sürdüğü ifade ediliyor. Sınırda durumun gergin olduğu belirtilen açıklamada Tacik tarafının Kırgız tarafına havan topu ve tank savarlarla saldırdığı belirtiliyor. Sınır bölgesinde iki ülke vatandaşları arasında çıkan sınır gerginliğinden sonra sınır muhafız askerleri de çatışmaya devam ediyor. Bununla ilgili maalesef üzücü gelişmeler servis ediliyor. Her iki ülkeyle de aramız oldukça iyi. Burada her zaman olduğu gibi yine Müslümanı Müslümana kırdırmayı başarmış durumdalar. Zaten dünyanın hemen hemen her yerinde Müslümanlar birbiriyle savaşıyor. Kırgızistan dünyanın en güçlü ordular listesinde 90. sırada yer alıyor. Bunu da hatırlatalım. Tacikistan ise 111. sırada yer alıyor. Tabii ki de bu sıralamanın bağlayıcı olmadığını da söyleyelim. Gelelim olayların detaylarına. Kırgız medyasından haber görmektesiniz. Burada Tacik tarafının havan ve bomba atarlar kullanarak Kırgız Cumhuriyeti sınır servisine saldırdığı belirtiliyor. Olayın 27 Ocak 19.30 itibariyle gerçekleştiği ifade edilmiş. Bölgede bunun dışında Kırgız Cumhuriyeti sınır servisinin belirttiği gibi Batken bölgesinin önemli bir bölgesinde Kırgızistan sınır birimlerinde Tacik tarafının silah ve ateş kullanması nedeniyle durumun kötüleştiği belirtiliyor. Kırgızistan ve Tacikistan sınır birimleri arasında ana çatışmaların nerede olduğu da ifade edilmiş. Tacik tarafı havan ve el bombası da kullandı. Kırgız tarafı bunu iddia ediyor. Bunun dışında Kırgız medyasındaki diğer haberde ise şu cümleler kullanılmış. Tacik ordusunun yolu kapattığı, durumun gergin olduğu Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi Sınır Servisi tarafından ifade ediliyor. Yine burada olayın detayları yazılmış. Kırgız Cumhuriyeti Ulusal Güvenlik Devlet Sınır Komitesi de durumu izliyor ve gerilimi azaltmak için önlemler alıyor. Tacik basını ne diyor derseniz, burada tabii ki de kimin doğru söylediğini Allah bilir. O yüzden iki ülke basınından da haber aktarıyoruz. Tacik Kırgız sınırında yeni bir çatışma, tekrar ateş ediyorlar başlığı kullanılmış.
Tacikistan'ın Somonyon köyünde kadın ve çocuklar tahliye ediliyor. Burada ise önce Kırgız ordusunun ateş ettiği ifade edilmiş. Buna karşılık Tacikistan ordusu ateş açtı ve çatışma başladı. Yaralılar var ancak kesin sayı bilinmiyor cümlesi kullanılmış. Çatışma Kırgız vatandaşlarının Somonyon köyünde Tacik vatandaşların araçlarına taş atması nedeniyle çıkıyor. Şu anda İsfara Oş yolu da kapatıldı. Asya Plus'ın İsfara Belediye Başkanlığı basın sözcüsü Zübeydullah Şamadov'la temas kurma girişimi de başarısız oluyor. Basın sekreteri olay yerinde bulunuyor ve telefonu her açtığında bağlantı kesiliyor cümlesi kullanılmış. Bugüne kadar Tacikistan-Kırgızistan sınırının 976 kilometresinden sadece 504 kilometresinin resmi olarak sınırlandırıldığı da hatırlatılıyor. Yani görüldüğü gibi iki ülkede her zaman olduğu gibi birbirini suçluyor. Kırgız-Tacik sınırındaki durum kızıştı. Batken yetkilileri her şeyin nasıl başladığını açıklıyor. Onlar da şu cümleleri kullanmış. İnsanlar bir bölgede toplandı. Daha sonra bilgiler netleşmeye başladı. Tacik tarafı bizimle anlaşma yapmadan, önceden haber vermeden sınır bölgesinde inşaat çalışmalarına başladı. Olay yerine gelen kolluk kuvveti temsilcileri halkı rahatsız etmemek ve provokasyonları önlemek için sorunun barışçıl bir şekilde çözülmesi çağrısında bulundu. Uyarılara rağmen mahalle sakinleri nedense yola çıkarak trafiği kapattı. Daha sonrasında Cumhurbaşkanlığı Bölge Elçisi Abdülkerim Alimbeyev'in olay yerine gittiğini ifade ediyor. Müzakerelerin ardından yoldaki trafik tekrar açıldı. Ancak 7 ila 10 dakika sonra tekrardan başladılar gibi gibi gidiyor. Yine nüfusun tahliyesi için hazırlık yapıldığı da belirtilmiş. 27 Ocak saat 20.30 itibariyle sınırın Kırgız-Tacik kesiminde durumun gergin olduğu da not düşülmüş. Kırgızistan ve Tacikistan sınır temsilcileri görüşmelere devam ediyor. Fakat havan toplarıyla saldırmaları açıkçası Tacikistan'ın eğer doğruysa ağır kaçmış. Kırgızistan'ın Türkiye'den Bayraktar TB2 satın aldığını da hatırlatalım. Yine aslında bugün Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman'la Kırgızistan Devlet Başkanı Sadır Japarov'un Hindistan zirvesinde video konferans yöntemiyle görüştüğünü de hatırlatalım. Her şey güzel gidiyordu. 1-2 aydır sınırda çatışma da yoktu. Fakat tekrardan çatışmalar patlak verdi. Önceki çatışmalarda Taciklerin çok sayıda Kırgız vatandaşını şehit ettiğini de hatırlatalım. Özellikle küçük çocuklar bile hedef alınmıştı. Maalesef iki Müslüman ülke arasında yaşananlar bizi de üzüyor. Bunu da söyleyelim. Diğer haberlerimizi aktaralım. Yine önemli gelişmelerimiz var.
Lübnan'da muhalefet cephesindeki Hristiyan Ketaib Partisi Başkanı Sami Cemayel, İran destekli terörist Hizbullah'ın elindeki silahlarla Lübnan halkını rehin aldığını söyledi. Başkent Beyrut'un Lübnan müftüsü Abdüllayif Deryan'la bir araya geldiği de ifade ediliyor. Kendisi bu şekilde açıklamalarda bulundu. Tunus'a gidiyoruz. Tunus Meclis Başkanı ve Nahda Hareketi lideri Raşit El Gannuşi, devrim anayasasının Tunusluları bir araya getirdiğini ve 25 Temmuz'da bu anayasaya darbe yapıldığını belirtiyor. Cumhurbaşkanı Said'in 25 Temmuz olağanüstü kararlarının ardından meclisin kapatıldığını da hatırlatalım. Gannuşi başkanlığında online oturum düzenlendi. Oturumda konuşan Meclis Başkanı Gannuşi, 25 Temmuz'da milli birliğimizi sağlayan 2014 anayasasına darbe yapıldı. Tunusluların birliği bozuldu. Yetkiler tek adam rejiminin elinde toplandı ifadesini kullanıyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Son haberlerimizi aktarıp videomuzu noktalayalım. Türk yetkili Middle East Eye'a konuştu. Ukrayna bölgede daha fazla Rus etkisini ve baskısını durduran baraj görevi görüyor. Ukrayna düşerse bunun Türkiye'ye doğrudan etkisi olur. Her ne kadar umudumuz olmasa da iki tarafı da bu savaştan vazgeçirmeliyiz. Karadeniz'de bazı NATO operasyonlarına katılabiliriz. Çıkarlarımıza bağlı, vakti gelince siyasi liderler karar verecektir. Türkiye Ukrayna'ya İHA vererek elinden geleni yapıyor. Bu şu ana kadar NATO ülkeleri arasında Kiev'e verilen en ölümcül destek açıklamasında bulundu. Yine bugün Küba ile Azerbaycan'ın görüştüğünü de hatırlatalım. Komünist Küba Rusya'ya rağmen Azerbaycan'a destek açıklamasında bulunurken ülkesinin her daim Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü desteklediğini ifade ediyor. Evet dostlar, tekrardan olaylar için her iki ülkeye de geçmiş olsun dileyelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.